Almanya'ya gelmek zor ama Almanya'ya gelmek Almanya'da yaşamaktan çok daha kolay. Çiğ köfteciye başladım. 2 gün falan dayanabildim. Kendisi naneleri düzgün doğrayamadığımı iddia ettiği için beni işten çıkarttı. Almancanız ne kadar kötü de olsa size çok iyi konuşuyorsun, nasıl öğrendin bu kadar iyi falan diye motive ediyorlar. Talihsiz bir şekilde menüde yine makarna var. Ama bütün menü 4 euro tutuyor. Dönerler de eskiden 3 euroymuş, artık değil. Biz o dönemi kaçırdık <laughs> maalesef ki. Merhaba, ben İkram Yağdıran, 25 yaşındayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. İlkokulumu Maltepe'de Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum. Ardından lise için Pendik'teki bir Anadolu Lisesi'nde okudum. Lise bittikten sonra da Marmara Üniversitesi'nde mütercim tercümanlık bölümünü kazandım. Benim yurt dışına çıkma kararım Erasmus'la oldu aslında. Daha öncesinden de yurt dışına gideyim, bir dil öğreneyim, kendimi geliştireyim diyordum. Ben 2017 senesinde Marmara Üniversitesi'nde hazırlık okumaya başladım. 2018'de de Marmara Üniversitesi'nde resmi olarak başlamış oldum Almanca tercümanlık bölümüne. 3. senemde, yani 2021 yılında Erasmus yaptım ilk dönem. Ardından Türkiye'ye geri döndüm Erasmus'un bittiğinde. Bir dönem daha okuyup 2022 yılında temelli olarak Almanya'ya taşındım. Almanya'nın Germersheim şehrinde Johannes Gutenberg Üniversitesi'nde çeviri bilimi öğrencisiyim.
Sondern dreh. Ja, aber langsam. Fein. Ja. <laughs>
Bu okulu seçmemin sebebi zaten Almanya'nın en iyi tercümanlık okulu olmasıydı. Yatay geçiş yapmak oldukça kolay. Ana işlem okul başvuru yapmanızdan hiçbir farkı yok. Sadece yaptığınıza ek olarak bir de şu an okuduğunuz bölümün transkriptini atıyorsunuz. Onun dışında başka bir şey istemiyorlar sizden. Ben gelmeden önce 4. senemdeydim. Hani bitmesi için bir sene kalmıştı. Şu an yarım sene kaldı. 2 sene oldu geleli zaten. Hani bitmiyor bu okul. Hala lisanstayım ama çok güzel bir deneyimdi benim için ve hani yatay geçiş yapmak isteyen insanlara tavsiye ederim. Türkiye'de Almanca mütercim tercümanlık okuyordum. Direkt Almanca üzerine eğitim görüyorduk ve dersler de Almancaydı zaten. Almanya'da ise bu direkt bir mütercim tercümanlık alanı. Bir Almanca tercümanlık, İngilizce tercümanlık diye geçmiyor. Çeviri bilim olarak geçiyor. Çevirinin nasıl yapıldığını anlatıyorlar. Bunun yanı sıra öğrenciler kendi getirdikleri dillerle, hani ben mesela Türkiye'den geldiğim için Türkçe konuşuyorum, İngilizce biliyorum ve Almanca, Türkçe ve İngilizcem var. Herkes kendi ana dilini seçip o alanlarda eğitim görebiliyorlar. Bu okulun en iyi avantajı da zaten Türkçe alanında ders vermesi, Türkçe bölümünün olması. Her öğrencinin hani Avrupa'da da olsa da Avrupa dışından da gelse 300 euroluk bir Semesterbeitrag ödemesi lazım. Bu ücreti de karşılığında üniversite size tren bileti olarak ödüyor. Yani istediğiniz yere istediğiniz zaman da gidebiliyorsunuz bu tren biletiyle.
Ben aslında memur çocuğuyum. Çok aşırı maddi durumu yüksek bir aileden gelmiyorum. Düşük bir aileden de gelmiyorum çok şükür. Ama ortalama bir Türk ailesinin kazandığı kadar para kazanıyorduk. Bu da Almanya'ya gelme konusunda ciddi zorluklar çıkarttı açıkçası. Babam polis, annem ev hanımı. O yüzden evde yani çıkartıp da bir 10 bin euro verip hemen seni Almanya'ya gönderecek bir bütçe bulunamayabiliyor. Hani bir şeyler satılmadan, araba, ev tarzı bir şey satılmadan direkt o bütçe bulunamayabiliyor. Ben de zaten bu kararı alırken aileme yük olmak istemedim. Almanya genel olarak öğrencilerin masrafını bir aylık 960 euroya yakın bir para olarak hesaplıyor. Bunun içerisinde tabii sadece yemek masrafı, kira masrafı yok. Aynı zamanda giyim kuşam masrafı ve kitap alma masrafı, gezme tozma masrafı gibi şeyler de ekliyorlar. Aslında bakıldığında benim aylık masrafım belki 600 euro, belki 700 euro ama Almanya'ya göre 960 euro bir öğrenci harcıyor diyorlar. Bugün menüde makarna var. Çoğu zaman olduğu gibi. Almanya'da çalışma hayatına gelecek olursak ben ilk başlarda çok zorlandım iş arayacağım diye. Çünkü Türkiye'deyken daha çok böyle çeviri alanında çalışmaya başlamıştım artık. Hani ondan öncesi 3 sene boyunca falan küçük sektörlerde garsonluk, restoran, barista gibi yerlerde çalışmıştım. Sonra Almanya'ya gelince böyle bu şekilde bir iş arayayım istedim. Böyle tercümanlık yapabileyim, kendi alanımda çalışabileyim. Ama diploma olmadığı için bu tarz yerlerde iş bulmam bayağı zor oldu. İlk 6 ay boyunca her gün red yiyordum. Artık bir yerden sonra psikolojim bozulmuştu. En son para bitince mecburen çiğ köfteci gördüm bir tane. Türk bir yeri bir şekilde alır herhalde diye düşündüm. Çünkü ilk başlarda zaten dile adapte olmak zor oluyor. Çiğ köfteciye başladım. 2 gün falan dayanabildim. Kendisi naneleri düzgün doğrayamadığımı iddia ettiği için beni işten çıkarttı. Üzerine para da vermeyecekti. Ve yani saatlik 5 euro gibi bir ücret verdi en son 8 saat çalıştığım için. Ve bir insan size saatlik 5 euro yeter mi dediğinde hayır diyemiyorsunuz. O parayı aldıktan sonra bayağı kötü hissetmiştim kendimi. Hatta sokağın ortasında artık çıkar çıkmaz ağladığımı da hatırlıyorum. Hani yoldan otobüse eve kadar falan. Cebimde galiba 20 euro vardı. 20 euro varken dışarı çıkıp en son bir sigara alayım diye <laughs> düşündüm kendime ve orada yolda bir tane kafe gördüm. Oraya da başvurmak istedim son bir ihtimal olarak. Yoksa babamı arayıp şey diyecektim, uçak bileti al, ben döneceğim artık çünkü iş yok, bir şey yok. Hani size de niye yük olayım ben bu şeyden, niye sizden para isteyeyim diye. Sonra orası oldu. Oradaki insanlar bir aile gibi davrandı. Benim herhalde en büyük şansım oydu ilk başta. Ve şimdi Almanya'da Almanların yanında bir fırında çalışıyorum. Şunu söyleyebilirim sadece, her ne kadar çok iyi insanlar olsa da, çok iyi bir iş ortamı olsa da Türklerin yanında çalışmakla Almanların yanında çalışmak arasında çok fark var. Verilen haklar, size duyulan saygı, müşterilerden de olur bu saygı, patronunuzdan da olur. Siz sadece bir bireysiniz ve çalışıyorsunuz diye size inanılmaz bir saygı duyuyorlar. Tabii kötü müşteriler de geliyor. Çok nazimiz de var bizim çalıştığımız yerde. Çünkü küçük bir yerde çalışıyorum. Germersheim 20 bin kişilik bir şehir ve şu an caddenin ortasındayım.
Sokakta hiç kimse yok mesela. Konuşamadığımı görünce Almanya ne hale geldi deyip sitem eden müşterilerim de oldu. Hani fırındayken. Almanya'ya gelmek zor diye düşünüyor olabilirsiniz şu an. Ama Almanya'ya gelmek Almanya'da yaşamaktan çok daha kolay. Hani o başvuru süreci yeterince zor. Ben de farkındayım. Bayağı zor. Ama Almanya'da yaşamak bundan birazcık daha zor. Ve insanlara tahammül etmeniz gerekiyor. Yaşadığınız zorlukları bir şekilde unutup yeni şeylere başlamanız gerekiyor. Yani yeni bir adım atmanız. Mesela çalıştığınız yerde memnun değilseniz anında oradan çıkıp yeni bir iş bulmanız gerekiyor. Ben çalışmadan bir ay durayım demiş lüksünüz olmuyor mesela. Her ülkede cahil insan var ve Almanya'da da cahil insan çok var aslında düşününce. Naçizane fikrimce Almanya'nın cahili Türkiye'nin cahilinden daha çok yoruyor. Çünkü size sadece saç renginizden, ten renginizden ırkçılık yapılabiliyor. Özellikle yeni gelecek öğrencilere hayat çok güzel, burada işte bir aylık maaşımla araba aldım gibi hayaller satmamak lazım bence. Almanya'da başınıza bir şey geldiğinde zaten direkt şikayet etmeniz gerekiyor. Çünkü herkes şikayet ediyor. Siz ne kadar iyi çalışsanız da şikayet ediyorsunuz illaki. Çünkü birisinin kahvesini yanlış vermişsinizdir veya o sırada modunuz düşük olduğu için bir kere gülümsememişsinizdir. Ama çok güzel bir kültür bence. Çünkü herkes daha çok bilinçli davranmak durumunda kalıyor o zaman. Türkiye'de birazcık daha şikayet etseniz bile hani bir şekilde kimi kime şikayet ediyorum kültürü var. Hani hiçbir şekilde bir şey değişmeyecek diye herkes herkesi ne yapıyorsa yapsın şeklinde görüyor. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. 20 milyon kişiye yakın insan var turistlerle beraber ve oradan 20 bin kişilik bir başka bir kasabaya geldim diyeyim. Germersheim isimli. Çok sessiz, çok sakin bir kasaba. Gerçekten ilk başta şey diye çok korktum. Acaba yapabilir miyim? Acaba bu kadar insansız ne kadar ilerleyebilir? Ne kadar gürültü olmadan ne kadar dayanabilirim diye. Ama buna çok ihtiyacı varmış bünyenin. O sakinliğe, o sessizliğe, dışarı baktığınızda sadece ağaçları ve çiçekleri görüyorsunuz. Yaşam masraflarına gelince de burada yaşam o çok aşırı zor değil. Ama kolay da değil yine. Ben 320 euroluk bir kirada kalıyorum. Odanın içerisinde sadece tuvalet ve banyosu var. Onun dışında mutfağı paylaşıyoruz yaklaşık 18 kişiyle. Aylık olarak masrafınız da çok fazla olmuyor. Zaten özellikle alışverişte falan maksimum herhalde 30 euroluk alışveriş yaparsınız bir öğrenci olarak. 35'i çıktığında mesela lükse kaçıyor artık. Aylık olarak size bence 600 ile 700 euro arasında bir masraf çıkıyor aslında. Almanya'nın beklediği 960 euro aslında birazcık fazla. Dışarıda yemek yerseniz birazcık sıkıntılı olabiliyor. Çünkü yemek paraları minimum 10 Euro'dan başlıyor. Dönerler de eskiden 3 Euro'ymuş, artık değil. Ama genelde ortalama 8 Euro'dan başlıyor döner fiyatları.
Ben haftada 4 gün okula gidiyorum. Okuluma gidiş yolum zaten çok yürüme mesafesinde olduğu için bisiklet kullanarak gidiyorum. Ve oldukça da güzel yerlerden geçiliyor. Böyle nehirler, göller, insana bir huzur veren bir yol. İş yerim birazcık daha uzakta kalıyor. Çünkü dediğim gibi burası 20 bin kişilik bir şehir Germersheim ve burada iş bulmak bir tık daha zor. Oraya da trenle gidiyorum. Okuluma gelecek olursak haftada pazartesiden perşembeye kadar okul. Ondan sonra cuma, cumartesi, pazar iş. Okulum da çok tatlı bir bina. Eskiden yanlış hatırlamıyorsam bir Fransa'ya karşı sur olarak, kale olarak kullanılıyormuş. Almancanız ne kadar kötü de olsa size çok iyi konuşuyorsun, nasıl öğrendin bu kadar iyi falan diye motive ediyorlar. Yalan ama <laughs> çok iyi konuşmuyorsunuz, bunu siz de biliyorsunuz.
So, zwei,
Dankeschön.
Danke Ihnen auch.
Şu an gelecek planım olarak master yapmak zaten ilk dönemde. Master yapmak istiyorum burada. Master yaptıktan sonra zaten muhtemelen vatandaşlık başvurusunda bulunurum. En azından Avrupa Birliği'nin içerisinde seyahat edebilme özgürlüğü için. Ama temelli olarak Almanya'da kalır mıyım sorusu benim için hala şu an bir soru işareti. Çünkü Almanya'da kalmaya artık eskisi kadar hevesli değilim şahsen. Ama yine de Türkiye'ye dönmek gibi de bir planım yok. Çünkü Türkiye'deki şu an gelecek durumu beni kaygılandırıyor doğal olarak. Ve muhtemelen eğer Türkiye'ye dönersem Almanya'dan, Avrupa'dan çalışabileceğim uzaktan bir iş sayesinde Türkiye'ye dönerim ve o şekilde yaşarım. Bana kalırsa benim ama hayalim şu an daha çok Hollanda taraflarında yaşamak. Hollanda sular altında kalmadan bir süre orada <laughs> yaşamak istiyorum açıkçası. Türkiye'de en çok özlediğim şey galiba gelmeden önceki arkadaş çevremi özlüyorum birazcık. Onun dışında sokak kedilerini çok özlüyorum. Çünkü buradaki sokak kedileri burada da var. Sokak kedisi değil, ev kedisi ama dışarı çıkıyorlar. Ama gelmiyorlar. Sizi kendini sevdirme gibi bir kaygısı yok. Çünkü evinde zaten sevgisini görüyor. Ve ben sokak kedisinden, sokakta gördüğüm kediden birazcık sevgi bekliyorum açıkçası. Ona alışmışım çünkü. Herhalde vapura binmeyi çok özledim. Bir de İstanbul'daki insanların rahatlığını özledim. Hani herkesle her şeyi, özellikle gençlerle herkesle her şeyi konuşabiliyorsunuz.